Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Tekrar birlikteyiz. Rabbimizin ayetlerini okumaya devam edeceğiz inşallah. Efendim Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de insan tiplerini, karakterlerini saydı. Yani müminleri ve onların özelliklerini söyledi. Kafirleri ve onların özelliklerini, münafıkları ve onların özelliklerini saydı. Münafıkların üzerinde biraz daha fazla durdu. İşte bu insan tiplemelerini, karakterlerini, oluşumlarını, inanç sistemlerini, ideolojilerini vurguladıktan sonra daha önce söylemiştik. Buraya bir cümleyle bir daha tekrar edelim. Kardeşlerim, kafir, Allah Kur'an'da kafiri tarif eder. Kişiyi değil de kafiri. Münafığı tarif eder, mümini tarif eder. Mümin hep aynı mümindir. Yani Hazreti Adem'in dönemindeki, Hazreti Nuh'un, Hazreti İbrahim peygamberlerimizin dönemindeki, Peygamber Efendimizin dönemindeki mümin neyse bugünün mümini de aynıdır. Yani hayata bakışı, olaylara bakışı, Allah'a kulluğu, ibadetleri nasılsa o zamanki müminin, bugünkü müminin de düşünce yapısı, her şeyi aynıdır. Kafirin de aynıdır, münafığın da aynı. Onun için Rabbimiz onların karakteristik özelliklerini bize verir. Bu işte der ki bak, mümin budur, kafir budur, münafık budur. Bu bütün çağlarda geçerli olan Allah'ın tarif ettiği karakterlerdir bunlar. Şimdi bunları tarif ettikten sonra Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in hani başından başlayıp okuyarak geldiğimizi düşünürsek belki ilk emrini bize belirtiyor. Diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nas u'budu rabbekumullezî halakakum vellezîne min qablikum leallekum tettegûn. Ey insanlar! Bütün insanlara sesleniyor. Yani siyah, beyaz, kadın, erkek, Türk, Kürt, Arap, Laz, aklına ne gelirse bütün ey insanlar. U'budu rabbekum. Rabbinize kulluk edin. U'budu rabbekum. Rabbinize kulluk edin. İbadet edin. Allah'a ibadet edin. Başkasına ibadet etmeyin. Ellezî, o Allah ki halakakum, sizi yaratan odur. Sizi o yarattı. Siz yoktunuz, o var etti. Ya eğer kulluk edecekseniz, ki edeceğiz, Sizi yaratan Allah'a kulluk edin. Başkasına değil. Kardeşlerim, kişi ya Allah'a kul olur ya da Allah'ın dışındaki her şeye kul olur. Allah'a kul olanı Rabbimiz başkasına kul etmez biiznillah. Kendisine kul olanı, gerçek manada kul olanı Rabbim başkasına kul etmez. Ama Allah'a kulluğu bırakanın neye kulluk edeceği hiç belli olmuyor. Her şeye kulluk edebiliyor. Onun için Rabbimiz diyor ki "U'budu rabbekumullezî halakakum." Sizi yaratan Rabbinize kulluk edin. Başkasına değil. Ve vellezîne min qablikum. Ve sizden öncekileri yaratan. Annelerinizi, babalarınızı, dedelerinizi, sizin bütün zürriyetinden geldiğiniz ceddinizi yaratan, atalarınızı yaratan, yani sahip olduğunuz her şeyi yaratan değil mi? Sizden öncekileri yaratan Allah'a, sizden öncekileri de O yarattı. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Böyle yaparsanız umulur ki sakınmış olursunuz, sakınırsınız. Yani Allah'a kul olursanız kötülüklerden uzak durursunuz. Allah'ın istediği, razı olduğu, insanların razı olduğu, kendinizin huzur bulduğu iyi bir mümin, güzel bir insan olursunuz. Yine ellezî, o Allah ki ceale lekumul arda firâşen ve semâe binâ'a. Yeryüzünü size döşek kıldı. Ve semâe binâ'a. Gökyüzünü de bina etti. Semayı da size bina yaptı. Değil mi? Allah döşek gibi rahat edeceğimiz bir yeryüzü yarattı bize. Yani yeryüzü dediğimiz zaman kardeşlerim, yer küremizi işte şimdi biliyoruz. Yer küre normalde kendi etrafında çok hızlı hareket eden, güneşin etrafında çok hızlı hareketi olan, iki tane çok hızlı hareketi olan bir gezegen. Artı güneş sistemiyle birlikte, yani şu anda bilinenler bunlar. Fakat öyle bir hali var ki huvellezî ceale lekumul arda zelûlen. Allah bu çok hızlı hareket eden gezegeni bize boyun eğdirmiş. Femşû fî menâkibihâ. Üzerinde yürüyoruz. Bize güven yeri olmuş. İşte kaç kat yukarıya binalar yapılıyor değil mi? Sapasağlam. Yollar, iç, güven içerisinde. Allah bir döşek yaptık size diyor. Yani öyle rahat edebileceğimiz, Ya Rabbi ben susuz yaşayamam. Nehirler akıtmış Allah-u Teala. Suyu vermiş.
Yiyeceğini vermiş bu dünyada. Çeşit çeşit. İçeceğini vermiş çeşit çeşit. Bu dünyayı tam bizim böyle huzurla yaşayabileceğimiz bir dünya yapmış. Ya hocam dünya öyle övdüğün kadar ya da övülecek kadar, evet gerçekten dünya övülecek kadar. Övdüğümüzden de daha fazla güzelliğe sahip. Dünyadaki sıkıntı biz insanların yeryüzünü Allahü Teala'nın istediği şekilde, yani emrettiği şekilde kullanmamasından kaynaklanıyor. Yani Allahü Teala diyor ya, ellerinizle yaptığınızdan dolayı yeryüzünde fesat oluştu, sıkıntılar oluştu. Bizim kainatı, yeryüzünü, özellikle yeryüzünü açgözlülük yaptığımızdan, israf ettiğimizden, yanlış uygulamalar yaptığımızdan, bundan dolayı yok değilse yeryüzü gerçekten insanın tam huzur içerisinde yaşayabileceği güzellikte nimetlerle yaratılmıştır. Rabbimiz diyor ki biz onu size döşek yaptık ve göğü de üzerinize bina yaptık. Değil mi? Ne kadar güvenilir bir bina yaptı Rabbimiz. Mesela gündüz bakıyoruz, dümdüz, direksiz, harika bir bina. Harika. Hiçbir direği yok. Masmavi bir tavan. Gece bakıyoruz, o süslenmiş, yıldızlarla güzelleştirilmiş, kandiller asılmış gökyüzüne. Harika bir tavan. Ve Allahü Teala yer küreye atmosfer oluşturdu. O atmosferin içerisine zararlı işte taşlar gelemiyor. Yani başka şeyler gelemiyor. Rabbimiz onunla bizi koruyor. İşte o gök taşları denilen şeyler atmosfere girince bize ulaşamadan parçalanıyor, küçülüyor, kimi kayboluyor, kimi de çok küçük parçalar halinde zararsız. Yani Allahü Teala göğü de harika bir bina bizim için yapmış. Biz Allah'ın koyduğu bu tavanın, yani binanın içerisinde, döşeğimizde, dünyamızda rahat bir şekilde yaşayabilecek konumda yaratılmışız. İşte Rabbimiz diyor ki sizi yaratan, anne babanızı yaratan, ecdadınızı yaratan, sizi bugünlere kadar insanlık soyunu getiren ve yeryüzünü size döşek yapan, göğü de size bina yapan Allah'a kulluk edin.
Daha ne istiyorsun? Kime kulluk edeceksin? Kime kulluk edeceksin? Böyle bir Rabbin varken, bütün bunları yaratan o iken, seni yoktan var eden o iken, gördüğün gözü, konuştuğun dili, tuttuğun eli, sahip olduğun her şeyi, üzerindeki göğü, içinde yaşadığın dünyayı yaratan o iken ve bu dünyayı senin yaşamana en elverişli hale getiren o iken başka kime kulluk edeceksin? Ya ne kadar büyük bir gaflet içerisinde yaşıyoruz. İnsan, Rabbimiz bunu hatırlatıyor. Diyor ki, ey insanlar, ya eyyühen nas, u'budu rabbekumullezî halakakum. Sizi yaratan Rabbinize kulluk edin. Başka daha da sayıyor Rabbimiz. Ve enzele mines semâi mâen fe ahrace bihi mines semerâti rizqan leküm. Ve gökten suyu indiren, maen fe ahrace bihi, onunla çıkaran o suyla, mines semerati, her türlü mahsulü, meyveleri, sebzeleri, rızkan leküm, sizin için rızık yapan, size rızık olsun diye. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yani göğü bina yaptı, yeri döşek yaptı ve gökten su indirip bu arzı suladı. O suyla kendimizi, yani bizlere su verdi. Hayvanlarımıza su verdi. Bitkiler çıkardı. Size ve yani burada size rızık olsun diye geçiyor. Rızık o. Çeşit çeşit rızıklar verdi. Bu Allah'a kulluk edin. Rabbimiz nimetlerini hatırlatıyor. Bakın buraya kadar insanları söylemişti. Sonra diyor ki, dedi ki buraya gelince, ey insanlar, sizi yaratan ve size bu nimetleri veren, bunca nimeti veren Rabbinize kulluk edin. Sakın başka şeylere kulluk etmeyin. Rabbinizin yolundan çıkmayın. Ya kardeşlerim, <clears throat> kulluk, ibadet, <clears throat> yani nasıl söyleyelim? Tabii ki 5 vakit namaz, zekat, oruç, hac, bunlar ibadettir. Fakat kulluk sadece bunlarla sınırlı değildir. Hayatın her tarafıdır. Yani Allah'ın yap dediğini yapmak, yapma dediğini yapmamaktır. Allah'ın hükümlerini hayatımızda hakim kılmaktır.
Devletimizde, ordumuzda, yaşantımızda, her yerde Allah'ın hükümlerini, Allah'ın hükümleriyle hareket etmek. Giyerken Allah'ın razı olacağı şekilde giymektir. Yerken Allah'ın razı olacağı şeyleri yemektir. Bakarken Allah'ın razı olacağı şekilde bakmak. Konuşurken Allah'ın razı olacağı şekilde konuşmak. Din hayatın tamamını kapsar. Din sadece camide, namazda veya oruçta var, başka yerde yok. Bunlarla sınırlı olan bir şey değildir. Din hayatın kendisidir. Mesela Rabbimiz diyor ki Elem a'hed ileyküm ya beni Adem'e ella ta'budu şeytan. Ey Adem oğlu, şeytana tapma demedim mi sana diyeceğim diyor mahşerde. Yani ella ta'budu şeytan. Şeytana kulluk etme. Şeytana kulluk etmek ne demek? Biz şeytana secde mi ediyoruz? Önünden hayır. Şeytanın sözünü dinlemek. Şeytanın istediği şekilde yaşamak. İstediği hal davranışları sergilemek. Şeytanın istediği gibi bakmak. Şeytanın istediği gibi konuşmak. Şeytanın istediği gibi giyinmek vesaire. Yani hayatımızın her alanında Allah'ın değil de Allah'ın dışındaki kim olursa, yani Allahü Teala şeytanı örnek veriyor. Bazı yerlerde de diyor tağut diyor. Yani Allah'ın dışında hüküm koyan her şey, başka hükümler değil. Allah'ın hükümlerine göre bu ayet-i kerime, ey insanlar, sizi yaratan, sizi anne babalarınızı yaratan, göğü size bina kılan, yeryüzünü döşek yapan, gökten size su indiren, bu suyla size rızıklar veren Allah'ın kulları olun. Allah'a kulluk edin. Yani her şeyinizi, hayatınızın her alanını Rabbinizin istediği gibi yaşayın. Kulluk budur. Yani secde edin der Allahü Teala. Secde edin dediği zaman secde etmektir. Kulluk edin dediği zaman kulluk hayatın her alanı. İbadetlerimiz, yani ibadet, her şey ibadettir. Her şey ibadettir. Onu söylemeye çalışıyorum. Onun için Allah'ımızın bu emrine, yani Rabbimiz bir de değil mi özellikle hatırlatıyor. Sizi yaratan o, her şeyinizi veren o. Ama insan oğlu insan olarak çoğu zaman Rabbimize kulluğu ihmal edip Nefislerimizin, mesela Rabbimiz diyor ki اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ. Kendi heva ve hevesini ilah edineni gördün mü? Allah esirgesin. Yani kardeşlerim, tabii ya söylerken belki tam anlamıyla ifade edemiyor olabiliriz. Ama herkes kendini bilir. Herkes kendini bilir. Acaba ben nefsimin isteklerini mi daha önde tutuyorum? Rabbimin isteklerini mi daha önde tutuyorum? Şeytanın razı olacağı işleri mi daha çok yapıyorum? İşte biraz önce söylediğimiz gibi konuşmalarımda, davranışlarımda. Şimdi bakıyorsun, ya adam bir bakıyorsun Ümreye gitmiş. Maşallah, Allah Allah. Çok güzel. Bir bakıyorsun 2 gün sonra çok ayrı gayrı bir hal. Bir bakıyorsun yani ortamına göre günün şartları ne gerektiriyorsa böyle bir hayat değil Allah'ın istediği. Yani Müslüman her yerde Müslümandır. Her halde Müslümandır. Şartlar ne olursa olsun. Yani bugün bu sistem hakim. İşte vardığım yer şundan hoşlanır. Benim bu kıyafetimden hoşlanmaz. Onların razı olduğu gibi giyinim. Veya işte onların razı olduğu gibi davranayım. Razı olduğu gibi konuşayım. Hayır, her yerde Müslümanın, yani bir kulun, Allah'ın yarattığı her kulun her yerde Rabbinin rızasını, Allah'ın rızasını her zaman üstte tutmamız gerekir. Değilse Allah'ımızın bu emrine uymamış oluruz. Yani Allah'a kulluk etmemiş oluruz. Ve diyor ki Rabbimiz فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ اَنْدَادًا. Allah'a ortaklar kılmayın. Ortaklar koşmayın. Yani ve entüm te'lemun. Siz bile bile. Yani bunu hepimiz biliyoruz. Bunu bilmek için çok okumak, alim olmak, profesör olmak gerekmez. Bizi yaratanın Allah olduğunu biliyoruz. Müşriklere de diyor Rabbimiz, değil mi? Sorsan diyor sizi kim yarattı? Allah yarattı derler. Gökleri kim yarattı desen Allah yarattı derler. Yeri kim yarattı desen Allah yarattı derler. Peki dert ney? Mesele ney? Hani burada birkaç kere belki söylemişizdir. Bir daha söylüyorum. Ebu Cehil'e Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem defalarca varıyor. Gel diyor, Allah'a kul ol. Bak, kurtuluş buradadır.
En son Ebu Cehil diyor ki, hayır, ben kelime-i şehadet söylemem. Ben Müslüman olmam. Çünkü Müslüman olmak demek Allah'ın istediği gibi yaşamaktır. Peygamberin istediği gibi yaşamaktır. Ey Muhammed, sen benden sallallahu aleyhi ve sellem Rabbin istediği gibi, senin istediğin gibi yaşamamı istiyorsun. Ben buna razı değilim. Ben kendi istediğim gibi yaşamak istiyorum. Nefsimin istediği gibi, şeytanın istediği gibi veya endaden, ortakların, putların, yani bu ortaklar endad değişir. Zamana göre, zemine göre, yerine göre. Ben diyor böyle istemiyorum. Biz ise kelime-i şehadet söyleyerek, Müslüman olarak, Allah'a teslim olarak Rabbimizin istediği şekilde yaşamayı kabul ediyoruz. Allahü Teala diyor ki, yani siz bile bile bunu yapmayın. Sizi yaratan al. Şimdi müşrik de biliyor, kafir de biliyor ama şuna razı olmuyor. Hayatımı Allah'ın istediği gibi yaşayayım da Rabbim benden razı olsun demiyor. Ben de ondan razıyım demiyor. Yani tabiri caizse hayatını Allah'ın istediği gibi yaşamaya, hayatını vermeye kıyamıyor. O zevklerden vazgeçemiyor. O tutkulardan vazgeçemiyor. İnşallah bizler Rabbimizin bu emrine uyuyoruz ve diyoruz ki Ya Rabbi La ilahe illa ent. Senden başka ilah yok Allah'ım. Biz ancak sana kulluk ederiz. Ancak senden yardım dileriz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Allah'ım biz yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. İhdine sıratal müstakim. Bizi doğru yola ilet Allah'ım. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Razı olduğun kullarının yoluna, nimetlendirdiğin kullarının yoluna ilet, bizi nimetlendir Allah'ım. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Gazabına uğrayanların, sapmışların yoluna değil, gazabına uğrayanlar gibi etme bizi Allah'ım. Bizi gazabına uğrayanlardan etme. Bizi sapıtanlardan etme Allah'ım diyoruz ve amin deyip Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah veda ediyoruz kardeşlerim.